Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar, İzmir Demir Çelik Sanayi'nin günlük e, grafiğine bakmaktayız. Ee, İzmir Demir Çelik şu noktadan itibaren güzel bir yükseliş gösterdi. Ee, şuradan itibaren arkadaşlar. Hatta nereye kadar çıkmış bu? on dört kırklara kadar arkadaşlar. Bu seviyelere kadar denemiş, kırk yedi elli seviyesi arası. Sonra E, tabii borsadaki düşüşle beraber bu e, İzmir Demir Çelik'e de yansıdı bu düşüş. O günden sonra aşağı doğru inmiş arkadaşlar ve e, haftayı on iki otuz altı ile e, kapatmış. İndikatörlerimize baktığımız zaman e, tabii bu borsadaki düşüşün etkisi e, birçok hissi etkiledi. İzmir Demir Çelik de bundan nasibini aldığı için burada bir arkadaşlar sat sinyali gelmiş günlük grafikte. Ee, öncümüz, diğer öncümüz de burada arkadaşlar yönünü aşağı doğru vermiş. E, fakat dediğim gibi bu günlük e, hareketler biraz daha e, düzeltme olduğu için bakın daha önce e, şurada bir sat sinyali gelmiş. Sonra buraya kadar inmiş. Sonra tekrardan çıkmış. Ha, burada da ne olma ihtimali var? E, belki biraz daha bu devam eder. Sonra şu yukarıya doğru tekrardan arkadaşlar hareketini yapar diye düşünüyorum. Tabii o da e, alıcının şiddetine arkadaşlar bağlı olarak e, bu e, değişken orada kendini gösterecek. Bunun haricinde grafiğimize haftalık olarak baktığımız zaman haftalıkta ise tam tersi bakın arkadaşlar güzel bir e, haber. Haftalık e, biliyorsunuz haftalık analizler, haftalık grafikler daha e, tutarlı e, arkadaşlar, daha sağlam analizlerdir. E, o yüzden İzmir Demir Çelik için haftalıkta bir al sinyalinin olduğunu görüyorum. Bakın arkadaşlar. Bu al sinyali yeni yanmış ve burada hiçbir sıkıntı yok. Bunun yanı sıra e, diğer öncümüzde burada zaten yeşili yakmış, yeşili yakmış, yukarıya doğru kavislenerek çıkmaya çalışıyor. E, şu çizginin üzerine attığı zaman daha güzel hareketler burada göreceğiz. Yani haftalık olarak İzmir Demir Çelik'e baktığımız zaman orta ve uzun vadede e, her iki indikatörünün de arkadaşlar burada e, pozitif olduğunu görüyoruz. E, mumu incelediğimiz zaman bunun yanı sıra muma baktığımız zaman haftalıkta arkadaşlar bu şekilde mum bir mum da e, haftayı e, satıcılı kapattığımız anlamına geliyor. Çünkü burada bir ters çekiç e, oluşmuş. Belki bu e, borsanın işte borsa daha da düşecek e, korkusuyla insanlar bir paniğe geldi. Panik satışı yaptı. Bu birçok hissede görüldü. E, burada İzmir Demir Çelik'te de aynısı görülmüş. E, kapanışı arkadaşlar, yani kapanış satışlı olan bir e, mum görüyoruz haftalık grafikte. Umarım yarın açılışla beraber e, tekrardan e, şiddetli bir alıcı gelerek e, yukarıya doğru günlük grafikte gider e, ve e, yolunu bulur diyelim. Çünkü Haftalıkta e, öncümüzde al var. Diğer öncümüz zaten yeşili yakmış. Burada kavislenerek yukarıya gitmeye çalışıyor. Yani orta ve uzun vadede bu gidecek gibi arkadaşlar duruyor. Burada bir sıkıntımız yok. Aylık grafiğe baktığımız zaman e, aylık grafikte henüz e, aylık arkadaşlar öncümüz burada satı tabii yine e, devam ettiriyor. E, yine burada diğer öncümüz aşağı doğru bir arkadaşlar hareket yapmış. E, biliyorsunuz aylık grafik biraz daha arkadaşlar bu grafiklerin içerisinde en e, hani geç işleyen olduğu için e, günlükten haftalığa, haftalıktan aylığa arkadaşlar biraz bir geçiş süreci olacak. Ve bundan sonra buradaki satları da ilerleyen zamanlarda tabii günlük ve haftalıktaki veriler iyi gelirse bunlar da yukarıya doğru bir hareketlenme arkadaşlar olarak ilerleyen zamanda inşallah görürüz diye düşünüyorum. Çünkü bana e, haftalık grafik arkadaşlar çok e, dört dörtlük duruyor. Her iki öncümüzde. E, zaten uzun zamandır arkadaşlar beklenilen bir dönem var. E, otuz liradan on liraya inen bir e, hisse var. Tabii ki hisseyi bu bölgede topladılar. on lira bölgesinde topladılar. Şu anda yukarıya doğru ben gideceğini düşünüyorum. Yani işte ne olacak? İlk e, direnç bölgesi on beş gibi noktalar. Daha sonra buraya geçtiği zaman e, on sekiz on dokuz noktalar direnç bölgesi. Sonra şurada biraz oyalanacak. yirmi yirmi bir seviyelerinde. Sonra arkadaşlar şu bölgeye geldiği zaman yirmi altı ve en son yirmi sekizli noktalara kadar arkadaşlar bir yavaş yavaş da olsa hani e, buradaki verilere bakarak konuşuyorum ben. Ben orta ve uzun vadede bir çıkış bekliyoruz. Bakalım o yönde olacak mı? Çünkü bunun yatırımcısı da çok mağdur oldu. Dediğim gibi otuz liradan on liraya inen bir e, hisse var. Umarım e, haftalıktaki veriler e, çalışır, yoluna devam eder arkadaşlar. Bakın şurada bir al sinyali geliyor yukarıya doğru çok güzel bir hareket. Yine burada bir al geliyor yukarıya doğru çok güzel bir hareket. Burada da bir al sinyali verdi. Bakalım şimdi şöyle yukarıya doğru bunu çektirecekler mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar İzmir Demir Çelik hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ee, videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.